İlk düdük geliyor. Maça Ahmet Sportif faaliyetler başladı. İyi pas Gökteniz şut kaleci çıkardı Erce. Hemen başladı oyun sağ kanatta Murat. Son çizgide ortayı yaptı. Cagli çevirdi bir kafa gol. Top ağlarda yakın mesafede Fernando tamamladı. Fernando Andrade 1-0. Caner Caner çok iyi bir pas. Gol şansı. Şut ve gol. Topalarda gol. Ahmet Bolat attı. 1-1 oldu. 28. dakika. Koşuyu bekledi. Murat'ın önüne gönderdi. O çevirdi. Şut ve gol. Empaye Çakne. Asistin yanına gol ekledi. Uzun top sağ kanada geçmiyor. Tek top şimdi savunma arkasına. Kadir ceza sahasında. Yerde kaldı. Önce penaltı noktasını göstermişti ama ardından offside'ı verdi Ömer Faruk Gültekin. Diyasaba yerden. Emrah şimdi Murat yine benzer noktada hatta destek ortası. Kafa gol. topağlarda Fernando. Uğur Adem Gezer. Havalandırdı en arkada. Diasaba, Sabadan Murat Uçara doğru. Murat. Murat ortayı yaptı. Kafa ve gol! Emrah baştan Sağ kanatta Diasaba bıraktı şimdi Fernando. Yerden oynadı. Tek top içeri doğru Diasaba. Diasaba 5-1. Sol kanada Usu mesafeli. Cihan. Afena Cihan boşta kaldı. Aldı şimdi. Bıraktı yerden. Şut ve gol. 6-1. Adama Traore. Felix Afena Cihan'ın oradaki baskısı. Devamında servisi yaptı. Çektar bıraktı. Moreno. Moreno yerde kaldı. Ve karar penaltı. İzleme tavsiyesinde bulundular. Karşılaşmanın hakemi var monitöründe. Sahaya döndü karşılaşmanın hakemi ve penaltı kullanılacak. Topun başında ne? En bayacak ne? 85. dakika 7-1. Uzak mesafe. içeri doğru geçmiyor Sinan. Sağ kanatta Murat. İsa attı, çevirdi ve gol. Empire Chuck Netrik yaptı. Ve Ömer Faruk Gültekin 90 dakikayı bitiriyor. Adana Demirspor 1, Ahmet Sportif Faaliyetler 8 maçın sonucu.